Merhaba. Bugün Buzz'ımızı 900 kupa yapmaya çalışacağız. Tabi yapabilirsek. Çünkü kaybettim kazandım. Hatta bir göstereyim savaşlı günlerimi. Şöyle bir kazanıyorum, bir kaybediyorum. Neyse, hemen başlayalım. Biraz hastayım, sesim kötü gelebilir, merak etmeyin.
Resuscitation is my vocation.
Bakın, hayır. Çarpıyla atalım. Ben takım olmam, takım oldurmam.
I'm gonna have to write you up.
Galiba yükleri alamayacağım, ben kaçıyorum. O yükleri alamadığım için çok üzüldüm. Ne yapacağım ki ya? O yükleri alabilseydim keşke. Dur. Bir şey yap.
I'm gonna have to write you up.
Belki olur. Evet, evet hadi. Heh, kaçtılar. Al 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 al. Kaç. Şurada bekleyeceğim azıcık, ne yapayım. Ben buraları hızlandırırım ya da keserim. Ben bir şey keserim, biçerim, yaparım bir şeyler.
Certified lifesaver.
Ay da orada var, burada var. Ultim, ay şey, aksesuarımı da bırakmak istiyorum sonra, çünkü sonra çalılarda çok kalırsa, az kalırsa aksesuarım, yani bir tane bile kalırsa benim işime yarar. Ama şimdi iki tane bırakmaya çalışıyorum ki hani daha çok görebileyim diye. 6 kişi kaldı. Yani benle birlikte 6. Şöyle bir içeri girsem mi girmesem mi diye bir bakıyorum. Orada baz var. Şöyle içeri bir dalayım. <clears throat> Ay orada baz var, geliyor. Hayır. Dur, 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 dur bir dakika. Aç şimdi bunu.
Splash down.
Hayır, hadi. Kaçıncı olayım? Hayır, üçüncü olayım, üçüncü olayım lütfen. Ya hayır ya. Dördüncü olduk son anda.
Thirst for aid.
Devam ettirelim, boş ver, bir şey olmaz. Hemen tekrar oynayalım.
Hadi be. Heh, oldu. Başlıyoruz. Galiba bu bir 7 dakika nasıl hayra gelmiş olamaz ya. Ben daha kaç kupayım da hayra bana geliyor. Benim maçlarıma. Hayır hayır. Tamam kanka. En iyisi sen. Clancy var orada. Clancy miydi? Neydi onun adı be? Bir şeydi. Yani pusarak kasıyorum. Ne yapabilirim sadece? Ne yapabilirim? Böyle yapabiliyorum sadece. Çünkü bazı... Hayır kanka. Asla ben takım olmam. Kaç şimdi.
I believe you got
Bana bir tane aksesuarım kaldı. Onu fark ediyorum. Hiper şarjımı açmadığım için hiper hem 11 seviye değildi. Değil karakterim. 10 seviye değil. Şimdi biraz başka karakter 900 yaptıktan sonra başka karakterlere geçeceğim. Bronz 0 olanlara. Onlardan bronz 1'den böyle altın alacağım azıcık şunun şeyini meyini hiper şarjını almaya için. 2800 istiyor 11 seviye için. Hiper şarjda 5000 altın. O zaman hesapladım, 7800 altın gerekiyor bana. Mantıken o kadar gerekiyor. Hesaplarım yanlış tuttuysa kötü. Şu anda hala 7 kaşık kaldı ve alanın bir %70'i gitti. Takım da olmak istemiyorum. Takım olunca şimdi benim bana şey yapar. Gelme. Git. Ya hadi ya. Al sana, hayır. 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 Kaybedeceğim. Hayır. Lütfen hayır. Hayır yapma. Hayır. Ya hayır. Lütfen dördüncü olayım. Lütfen. Lütfen. Oh tamam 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 tamam. Olduk. Olduk, sonunda olduk, son anda. Görüşürüz arkadaşlar.